Herkese merhaba. Bugünkü konumuz C programlamanın hani o hem çok güçlü hem de biraz korkutucu görünen kısmı var ya. Evet, pointerler. Ama hiç merak etmeyin, bugün bütün o gizemi birlikte aralayacağız ve bu konuyu tamamen çözeceğiz. Evet, pointerlerin böyle biraz ürkütücü bir şöhreti var, kabul ediyorum. Ama size söz, bu bölümün sonunda pointerları nasıl en iyi dostunuz yapacağınızı öğreneceksiniz. Peki bugün neler yapacağız? İşte yol haritamız. Önce bellek ve adreslerin ne olduğuna bakacağız. Yani işin temeline akacağız. Sonra pointerların birini, yani söz dizimini çözeceğiz. Ardından iyi de bu neden bu kadar önemli sorusunun cevabını bulacak. Ve son olarak da uzak durmamız gereken tehlikeli hataları konuşacağız. Hadi başlayalım. İlk durağımız temeller. Pointerları tam olarak anlamak için önce bilgisayarımızın belleğinin nasıl çalıştığını bir gözden geçirmeniz lazım. Şöyle hayal edin, bilgisayarın belleği, yani RAM, upuzun bir sokak gibi. Bu sokakta yan yana dizilmiş bir sürü ev var ve her bir evinde kendine ait benzersiz bir kapı numarası, yani bir adresi var. Biz programda bir değişken oluşturduğumuzda, örneğin int x dediğimizde bilgisayar gidiyor ve bu sokakta boş bir ev buluyor. Mesela 0x 1000 numaralı evi. Sonra da bizim verdiğimiz 4 değerini bu evin içine koyuyor. İşte hepsi bu kadar. Ve işte pointer tam da bu noktada devreye giriyor. Pointer değerin kendisini tutmaz. Bunun yerine o değerin bulunduğu evin adresini, yani kapı numarasını tutar. Tıpkı bir hazine haritası gibi size hazinenin nerede olduğunu söyler. Tamam, temelleri anladık. Şimdi sıra geldi ikinci bölüme, yani işin mekaniğine. Bakalım kod yazarken bu pointerları nasıl kullanacağız, hangi özel işaretler bize yardımcı olacak? Şimdi geldik işin en can alıcı kısmına. İki tane sihirli operatörümüz var. Ampersand, yani şu and işareti ve yıldız, yani asterisk. Ampersand bir değişkenin adresini bulmamızı sağlıyor. Hani bu evin adresi mi diye sorar gibi. Yıldız ise o adrese gidip kapıyı çalıyor ve içerideki değeri, yani hazinenin ta kendisini bize getiriyor. Şu basit koda bir bakalım. İlk satırda x adında içinde 4 olan bir değişken oluşturduk. İkinci satırda ise p adında bir pointer tanımladık ve ona and x diyerek x'in adresini verdik. Yani p'ye dedik ki senin görevin x'in adresini tutmak. Bellek görünümüne bakınca da olay netleşiyor. P'nin kendisi de bellekte bir yerde duruyor tabii ama onun içindeki değer x'in adresi olan 0x1000. Aklınıza şöyle bir soru gelebilir. Madem bütün pointerlar sadece adres tutuyor, o zaman neden int star ya da char star gibi farklı farklı türleri var ki? Hepsine sadece pointer desek olmaz mıydı? İşte bu harika bir soru.
Cevabı aslında çok mantıklı çünkü farklı veri tipleri bellekte farklı büyüklükte yer kaplar. Mesela bir int genelde 4 byte yer tutarken bir char sadece 1 byte tutar. Pointer'ın türü derleyiciye şu söyler: Bak, bu adrese git ve oradan itibaren 4 byte'lık veriyi oku. Böylece veriyi doğru bir şekilde almış oluruz. Pekala, pointerların ne olduğunu ve nasıl çalıştığını artık biliyoruz. Ama asıl soru şu: C dilinde neden bu kadar vazgeçilmezler? Gelin en önemli iki kullanım alanına yakından bakalım. İlk ve en yaygın kullanım alanı fonksiyonların bir sınırını aşmak. Normal şartlarda C'de bir fonksiyona bir değişken gönderdiğinizde aslında değişkenin kendisine değil, bir kopyasını gönderirsiniz. Dolayısıyla fonksiyon o kopya üzerinde istediği kadar değişiklik yapsın, orijinal değişkenin bundan haberi bile olmaz. İşte çözüm tam da burada. Fonksiyona değişkenin kopyasını göndermek yerine adresini, yani bir pointer gönderiyoruz. Böylece fonksiyona diyoruz ki al bu adres, git ve bu adresteki orijinal veriyi değiştir. Bu swap fonksiyonunda olduğu gibi iki değişkenin değerini takas etmek için bu yöntem biçilmiş kaftan. İkinci süper gücümüz ise dinamik bellek yönetimi. Bu, programımızın ne kadar belleğe ihtiyacı olacağını önceden bilmediğiniz durumlarda hayat kurtarır. Program çalışırken ihtiyacımız olduğu anda sistemden bellek isteyebilmenizi sağlar. Peki bu dinamik bellek işi nasıl yürüyor? Aslında basit bir döngüsü var. Bakın, önce bir pointer tanımlıyoruz. Sonra malloc fonksiyonuyla işletim sisteminden diyoruz ki bana şu kadar yer lazım. O da bize bir adres veriyor. Biz de bu adresi pointer'ımıza kaydediyoruz. Sonra o belleği güzelce kullanıyoruz. Ama en kritik kısım sona saklı. İşiniz bittikten sonra free fonksiyonuyla o belleği sisteme geri vermeniz şart. Bu kuralı atlarsanız işte o zaman bellek sızıntıları başlar ki bunu hiç istemeyiz. Pointerlar bize büyük bir güç veriyor, evet. Ama unutmayın, büyük güç, büyük sorumluluk getirir. Şimdi de en sık yapılan ve başımızı en çok ağrıtan hatalara bir bakalım. Ve işte ilk tehlikeli durum. Elimizde bir pointer var ama hiçbir yeri göstermiyor. Yani değeri null. Peki biz bu pointer'ın gösterdiği yerdeki değeri okumaya kalkarsak ne olur? Cevap genellikle programın çökmesi olur, hem de segmentation fault gibi korkutucu bir hatayla. Ama çözümü çok basit. Bir pointer'ın gösterdiği adrese gitmeden önce her zaman ama her zaman null olup olmadığını kontrol edin. Küçücük bir if satırı programımızın hayatını kurtarabilir. İkinci büyük hatamız ise bellek sızıntıları. Hani az önce malloc ile bellek istemiştik ya. İşte o belleği işimiz bittikten sonra free ile geri vermeyi unutursak o bellek alanı programımız kapanana kadar işgal edilmiş olarak kalır. Bu neden kötü bir şey? Çünkü bu sızıntılar biriktikçe programınız bir canavar gibi sürekli daha fazla bellek tüketmeye başlar. Bu da zamanla sistemin yavaşlamasına ve en sonunda programın belleği bitirip çökmesine neden olur.
İşte size altın değerinde bir ipucu daha. Bir bellek alanını free ile serbest bıraktıktan sonra bu adresi tutan pointer'ı hemen null yapın. Neden mi? Çünkü free sadece belleği boşaltır. Pointer hala o eski adresi göstermeye devam eder. Bu sallanan pointer denen durum çok tehlikeli hatalara yol açabilir. Pointer'ı null yaparak bu riski ortadan kaldırmış olursunuz. Özetleyecek olursak, pointerlar size belleğin anahtarını verir. Bu inanılmaz bir güçtür. Bu gücü verimli ve esnek programlar yazmak için dikkatli ve bilinçli bir şekilde kullanmalısınız. Derler ki, pointerları gerçekten anlamak, acemilikten ustalığa geçişin bir işaretidir. Artık bu gücün anahtarı sizin elinizde. Şimdi soru şu, bu anahtarla hangi kapıları açacaksınız? İzlediğiniz için teşekkürler.